Merhaba arkadaşlar, ben kardeşim. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm fotoğrafın arkadaşlar. Bugün doksanı geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, şuradan formasyonlarımıza geçelim arkadaşlar. Neler varmış? dört iki iki iki, üç dört bir iki, dört bir üç iki, dört bir iki bir iki, dört dört bir bir var arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Nereye alsam? Bunu alıyorum arkadaşlar. Hiç denememiştik. Derken kötü çıktı ilkten. Burada efsaneli çıktı arkadaşlar. Evet. George çıktı arkadaşlar. Kimi alsak? Şunu alalım arkadaşlar. Bunu alalım arkadaşlar, Almanyalı. Evet, şu efsaneyi alalım arkadaşlar. Lan yanlış eder sonra, tamam. Ooo, Alexander Arnold doksan beşlik. Oha. Oha. Van Dijk, oha. Van Dijk. Oha. Oha. Puyol, oha. Lan ne oluyor? Puyol çıktı, oha, ne oluyor? Oha. Oha, ne oluyor oğlum? Defans coştu abi. Defans coştu derken George çıktı. Evet arkadaşlar, defans coştu. Allah Allah, ne oluyor ya? Arslan varmış. Fenerbahçeli, hemen şunu alalım. Evet. Hiçbir şey yok. Rui Costa geldi. Rio Costa. Şunu alalım arkadaşlar. Pembe kartlı. More geldi. Efsaneli doksan ikilik. Del Piero geldi. Güzel geldi. Şimdi oyunun Del Piero'yu lan. Oğlum koy şöyle. Bunu böyle koy. Aynen. Evet. Barella geldi arkadaşlar. Şimdi ne gelecek? Pepe geldi. Pepe geldi arkadaşlar. Şimdi Avrupa kartı geldi. Ama biz bunu alacağız. Oğlum George çıkıyor ya. George çıkıyor ya. Mbappe çıktı. Maradona çıktı. Blanche çıktı. Dur bir. Oo, Maradona. Bunu alsam. Direnç'i aldım arkadaşlar. Haaland çıktı. Mbappe. doksan sekiz Mbappe.
<laughs> Oha. Oha oha oha. seksen dokuz oldu amına koyayım ya. seksen dokuz oldu. J B'miz var mı? L B var. Oha hocam. Dur bir şunu şöyle koyarsak anlaşıyor mu? Hiç anlaşmıyor ama böyle seksen dokuz oldu. Şimdi nereye geçelim arkadaşlar? Bro, burası çıkarttık arkadaşlar ve seksen dokuz oldu arkadaşlar. Ee, öbürüne geçelim arkadaşlar hemen exit diyerek. Evet. Öbürlerine geçtik. Şimdi formasyonlarımızda ne varmış? beş dört beş dört bir dört üç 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 false dokuz üç beş iki dört üç üç defend dört beş bir varmış. dört beş biri alalım. Yashin çıktı arkadaşlar. Kaleci. Blind çıktı. Daha demin çıkmıştı. Bu çıktı. George çıktı. Üf ya. Of ya. Ederson çıktı. Zidane çıktı. Robertson çıktı. Ederson değil. Robertson. seksen sekiz Pogba. Şimdi ne nereye alayım? George çıktı yine ya. Jorginho Portis çıkma ya. Bob doksan sekizlik adam verirse geçeriz ha. Ve George verdi. Jorginho Portis verdi yine arkadaşlar. Ve verdi. Sancho verdi. Thiago Silva verdi. George verdi. doksan Fregas. Carlos çıktı. seksen sekizlik. Carlos C M oynuyormuş. O zaman şöyle yapalım. Şu Lukaku'yu alalım arkadaşlar. Şuradan. Roberto Firmino'yu aldık. Ondan sonra Cemal Sanchez Costa. Dur bir C F'miş. O zaman hop hiçbir şey hiçbir şey ise işe yaramaz ama işte koydum arkadaşlar. Lan Babel çıktı Şampiyonluklar Ligi şeyinden. seksen dokuzlu alalım arkadaşlar. seksen altıya alalım. doksan beş çıktı arkadaşlar. Yine George çıktı. Klopp çıktı. Klopp'u aldık arkadaşlar. Dur bir bakayım.
S T S T S T S T yok. R M C B C B dur bir. C B C B C B seksen dokuzlu alalım da anlaşsınlar orada. Lan. Şunu da C B C B hiçbir şey alamaz. Şuradaki. Dur şu neymiş? S T S T yok. S T de yok arkadaşlar. İşte kadromuz böyle arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Burada doksan e, doksana geçerdik arkadaşlar. Burada da da e, üçüncü e, video gelmesi için on bir like bekliyorum arkadaşlar. Üçüncü e, video gelir. O zaman arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.